Geçmişe sünger çekelim. Gelecek bizim olsun. İnsanlığa kötülük eden gün gelip saçın yolsun. Ambarlar dolsun, taşsın, açlığa bir son verelim. Ağlamak bize yakışmasın. Durmadan hep gülelim. Asıl adalet vicdandır. Yaralama temiz kalsın. İncitme hiçbir ciğeri, yerini daima sevgi alsın. Yastığa attığında baş, uyursun yavaş yavaş. Eğer zarar vermezsen, mutlu olursun arkadaş. Yeni dileklerinle başla hemen bugünden. Değiştir yüreği, nefreti sök, at ta yerinden. Seninle mutlu olsun eşin, dostun ve zaman. Yanılır hata yaparsan göreceğin bir zindan. Oysa cennet elinde yaşama hiç cehennemi. Başın üstüne taşı, sevdiklerini ve anneni. Önce sağlık beklemeli, kazanç ardı sıra gelir. Ömür dediğin ne üç beş gün, hemen tükenir. El açalım Yaradan'a, versin iyi dileklerimizi. Savaş, açlık denen kıyametten korusun bizi. Aldığımızdan verelim çok ihtiyacı olanlara. Gerekirse ev yaptırın evsiz barksız kalanlara. Yeni yılımız kutlu olsun, içimiz neşe dolsun. Kendini kaybetme ki hiç, sonuçta aciz kulsun. Dünyamız güzelleşsin, el ele verip naz etmeden. Kucaklaşalım birlikte, dil, din, ırk gözetmeden.